Arkadaşlar yarın kedi gelecek bize. Ay dur şu ışığı açayım da. Bakın. Bak böyle tırmalayacak bu kedi burayı. Ondan sonra şurayı açacaksınız.
İhtiyaç malzemesi siparişlerinizi AFAD koordinasyonunda uygun bir ticari amaç olmaksızın deprem bölgesine
Ondan sonra bakın. Bakın. Bu mama kabı var. Bok temizleme şeyi var. Böyle bunu tüy tarama var. Kedileri taramak için. Bir de böyle top var arkadaşlar. Bir de mama kabı yine. Bu su için, bu da mama için. Bir de şu var. Bunu takacağız arkadaşlar. Kedimiz gelince bunların hepsini kullanacağız. Bay bay. Bunların hepsini kedimiz gelince, bizim bıdık gelince kullanacağız.